Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Şükrü Süha, Arapça kökenli olan isminiz Şükrü, şükretme, minnettarlık ve iyilik bilen anlamına gelmektedir. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Adınız size insanlık değerlerini yüceltmeye, canlandırmaya yönelik konularda hizmet etmek için idealist, ilham verici, güçlü bir yapı kazandırıyor. Bununla birlikte başkaları için çok ağır bir sorumluluk yükü alma eğiliminiz sizde gereksiz endişelere yol açabilir. Çevrenizdeki insanlar anlayışlı, sempatik, rahatlatan bu yönlerinizden dolayı yapıcı tavsiyeler ve yardım almak için size danışabilirler. Cömert bir kişiliğe sahipsiniz. Ancak aldığınızdan daha fazla vermeye karşı dikkatli olmalısınız. Aksi takdirde kendinizi ihmal edebilirsiniz. İnsanları, ailenizi, evinizi ve arkadaşlarınızı seviyorsunuz ve herkese yardım etmeye çalışıyorsunuz. Kişisel yaşamınızda genel olarak istikrarlı koşullarınız olsa da dağılma ve ayrıntılara dikkat etmeme eğilimi nedeniyle iş ilişkilerinde bazı sorunlar yaşayabilirsiniz.
Arapça kökenli olan isminiz Süha, büyük ayı yıldız kümesinden en küçük yıldız anlamına gelmektedir. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. İsminiz sizin matematik, fen bilimleri, mekanik, bilgisayar, mühendislik gibi alanlarda çok detaylı, sistematik bir şekilde çalışmaktan zevk alan, sabırlı, titiz bir kişi olduğunuzu gösteriyor. Bir projeye başladığınızda müdahale ve değişikliklere kolayca uyum sağlayamayacağınız için kesinti olmadığında en iyi işinizi yaparsınız. Ayrıca kendi hızınızda adım adım çalışmayı istersiniz. Sonsuz sabrınız ve beceriniz, becerilerinizle karmaşık işlerin üstesinden gelebilirsiniz. Ancak sonuçlara varmak için bu kadar uzun sabır gösterdiğiniz ve görüşlerinizi kısıtlayan küçük ayrıntılara izin vermenizden dolayı başkalarının sizinle çalışması ve yaşaması kolay değildir. Sorumluluklarınızdan dolayı fazla endişe duyabilirsiniz. Anlık işler size uygun değildir. Eylemlerinizi planlamak ve düşünmek için zamana ihtiyaç duyarsınız. Alışkanlıklarınız tarafından yönetilme eğilimindesiniz ve sizin için rahat olan bir yaşam biçimini değiştirmekten hoşlanmıyorsunuz. Neredeyse her şeyde geleneksel ve muhafazakar bir bakış açınız var. Şükrü ve Süha isminizin ortak özellikleri. Çok aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, bükülmezlik, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık, sabırsızlık ve eğilmezlik özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık, fiziksel şiddet ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir.
Fazlaca ışıklısınız, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak fazlaca inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Bu özelliğinizden dolayı çevrenizdekilerle sık sık tartışmalar yaşayabilirsiniz ve sizi anlamakta zorlanabilirler. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.